Hasan ile Hüseyin adındaki iki kardeşin yaşları toplamı yaşları farkının beş katına eşittir. Bakın şimdi yaşları toplamı yaşları farkı. Ben yaşları farkına x dersem bu iki kardeşin arkadaşlar yaşları toplamı ne olur? beş x olur. Buraya iki kardeş olduğunu belirteyim. sekiz yıl sonra, şimdi sekiz yıl sonra arkadaşlar hemen geldim buraya, sekiz yıl sonra dedim. Her bir kardeş sekiz yaş büyüyecek, doğru mu? Burada iki tane kardeş olduğuna göre sekiz o büyüyecek, sekiz de diğeri, toplamda bunların yaşı kaç artacaktır? on altı artacaktır. Peki yaş farkı arkadaşlar sekiz yıl sonra x artı sekiz mi olur? Hayır. Neden? Çünkü yaş farkı değişmez. Çok önemlidir arkadaşlar bu. Yaş farkı değişmez. O zaman aynen x olarak yazdım. Peki bana ne dedi? sekiz yıl sonra iki kardeşin yaşları toplamı yaşları farkının yedi katına eşit oluyormuş. Yaşları toplamı eşitmiş neye? Yaşları farkının yedi katına. Buradan arkadaşlar eşitlediğimiz zaman iki x eşittir on altı, x'in değeri eşittir sekiz. Bizden iki kardeşin yaşları farkını yani x'i istemiş. Cevabımız sekiz olacaktır diyoruz.